Üsküp beldesine hoş geldiniz. Merkeze bağlı bir belde olan Üsküp, şirin mi şirin bir yapıyla, güler yüzlü halkıyla herkese kucak açıyor. Belediye Başkanı Hüseyin Kasap, Avrupa Birliği projeleriyle dikkat çekiyor. Gelişmeleri Meltem Dikici'den öğreniyoruz.
Üsküp beldesini de sizlere tanıtmadan gidemezdim burada. Evet, Üsküp Belediye Başkanımla beraberiz. Sayın Hüseyin Kasap bu hafta zirve konuğum efendim. Harika bir beldeyle karşılaştım. Tertemiz, o kadar şirin mi şirin. Herkesi de buraya davet edeceğim ama programımıza hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk efendim. Sizler de hoş geldiniz.
Sizi tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel, şirin bir beldeniz var.
<laughs> Sağ olun.
İnanın buradan gidesim gelmedi ama ne yapacağız bilmiyorum ondan sonra.
Çok teşekkür ederim efendim.
Üsküp'ü bir tanıtalım mı sevgili izleyenlerimize?
Üsküp'ümüz 1923 yılında Cumhuriyetimizin kuruluşuyla beraber belde olmuşuz biz. Bu Cumhuriyetimizin kuruluşuyla beraber belde olmamız bize ayrıca bir gurur veriyor. 4 mahallem var, 2320 nüfusum var ama ayrıca Üsküplü vatandaşlarım olarak Türkiye'min, güzel ülkemin değişik yerlerinde ve Avrupa'da 11 bin tane vatandaşımız var. Eski bir yerleşim birimiyiz burada. Üsküp bizim, Üsküp bizim sevdamız diyoruz.
Ne mutlu. Şimdi başkanım tabii siz iki dönemdir burada görev yapıyorsunuz. Nasıl bir Üsküp aldınız? Nasıl ilerledi? Burada projeler almış başını gidiyor gördüğüm kadarıyla. Çok da güzel gidiyor. Sosyal projeler harika. Biraz hizmetlerinizden bahsedelim.
Öncelikle Rabbim devletimize zeval vermesin diyorum. Devletimiz sayesinde sağ olun, güzel şeyler yaptık Üsküp'ümüze. Kısa kısa geçmek istiyorum. En azından su problemimizi çözdük. Akabinde imar planlarımızı yaptık. TOKİ konutlarının birinci etabını bitirip ikinci etabının temelini atmak üzereyiz. Enerji problemimiz vardı bizim, elektrik problemimiz vardı. Hamdolsun 13.000 kilowatt enerjiden 36.000 kilowatt'a geçerek yer altına aldık. Doğalgazımız devletimiz sayesinde geldi. Yollarım, arıtma tesislerimiz ona keza. Bir küçük belde için çok güzel hizmetler yapıldığını inanıyorum ve mutlu oluyorum.
Ben bir de Avrupa projelerinizin olduğunu duydum. Özellikle 4 tane projeniz harika bir şekilde gerçekleşmiş. Biraz bahsedelim bunlardan.
Avrupa projelerimizi biz burada mesela bir kültür evimiz var.
Yangınlarla mücadele projemizi bitirdik. Bunun gibi 4 tane projemizi biz bitirdik. Avrupa Birliği İPA projeleri çerçevesinde bu sınır ülkesi olan Bulgaristan'la bunları biz yürüttük. Yine bir projemiz var çevreyle ilgili. İnşallah başlıklar açıldığı zaman ona da devam ederiz ama hep bunlar bizim başarılı projelerimiz. Bir tanesi Dışişleri Bakanlığı'nda internet sitesinde başarılı projeler içerisinde yayınlandı. Bunlar küçük beldeler için bizim için büyük bir avantaj bunlar. Başarılı bir şekilde devam ediyor. Çünkü küçük beldelerin bütçeleri malum. Ama bu projelerle beraber devletimizin vermiş olduğu imkanlar çerçevesinde keyif alıyor. Hem kardeşlik oluyor. Balkanlara yönelik biz bir beldeyiz. Kırklareli, özellikle Balkanlar bizim kızıl elmamız, sevdamız.
Hı hı.
Oraya gidip geliyoruz.
Evet.
Orada tanıdığımız insanlarımız var, soydaşlarımız var, birlik ve beraberliğimiz var efendim.
Ne mutlu. Onlar da size geliyorlar.
Onlar da bize, mesela burada 1923 yılında Atatürk'ün mübadelesi neticesinde Üsküp'ün nüfusu 12 bin, 4 bin Rum yaşıyor.
Karşılıklı.
2 gün içerisinde Yunanistan'ın Serez ve Drama arasında Novoskopi denilen yeni bir yerleşim birimi kurmuşlar. O kardeşlerimiz oradan onları buraya çağırdık. Biz beraber festival niyetinde 23 Nisan'ımızı biz onlarla beraber festival halinde yaptık. Ayrıca dostluk gecemizi yaptık onlarla beraber. Keyif alıyoruz, zevk alıyoruz.
Böyle güzel sosyal projelerde ilerliyor. Festivaller, şenlikler oluyor mu peki? Neler yapıyorsunuz onunla ilgili?
Tabii ki oluyor. Bizim derneğimizin, Üsküpler Derneği'nin bu şekilde koruda bazı bu şekilde şeylerimiz oluyor. Mesela sosyal burada şeyler çok güzel, bu sene biz iftar programlarımızı yaptık. 5 tane belde içerisinde. Ayrıca geleneksel olarak devam eden yağmur duası programları var. Çevre köylerle beraber bir ve beraber olmak çok önemli. Yemek veriyoruz burada vatandaşlara. Birlikte oluyoruz.
Evet.
Kardeşlik bu şekilde devam ediyor. Gönül beraberliğini sağlamak bizim en büyük amaçlarımızdan bir tanesi.
Amaçlarınızdan biri, doğru. Peki turizm var mı burada? Ondan da bahsedelim biraz. Çok şirin bir yer. Bence burası turizme de açılmalı diye düşünüyorum ama.
Turizmde bizim şu avantajımız var. İleride bizim Dupnisa Mağarası dedi mağara var. Dupnisa Mağarası'nın ana geçiş güzergahı burada. Burada mesela Karlık denen bir yerimiz var. Orada senenin 12 ayında, Ağustos ayında gidin kar. Orada buz var. Hava sirkülasyonundan kaynaklanan bir şey. Onun gibi çok güzel doğal güzelliklerimiz var burada. Tabiat güzelmiş, şelalemiz var.
Şelaleler.
Şelalelerle beraber Istranca'nın eteklerinde. Bunlar bizim için doğal güzelliklerimiz.
Son olarak ne söyleyelim? Bütün dünyaya, şu an sizle, bütün dünya sizi izliyor. Buyurun, Üsküp'ten bir mesaj verelim.
Son olarak şunu söylüyorum. Bizim her şey sevgiden geçiyor. Severseniz sevilirsiniz. Bizim kültürümüz sevgiden kaynaklanan bir kültür. Yunus Emre'ler, Mevlana'lar, Şeyh Edebali'lerin oradan öğrendiğimiz kültürümüz sevgi üzerine bina edilmiş. Biz seveceğiz. Hem insanı seveceğiz, hem doğayı seveceğiz. Yaradanını Yaradan'dan ötürü seveceğiz ve yolumuza devam edeceğiz.
Evet, bizler de sizi seviyoruz efendim.
Teşekkür ediyorum.
Kendinize iyi bakın. Zirvede kalın, bizimle kalın diyoruz. Evet, yayınımız devam ediyor.